Geçecek galiba. Aa oha, kaç kişi var orada? Beyler helikopterden çıkacak.
M4 var.
Evet.
Aa açık.
Helal. Oyna oyna oyna.
Bir baygın. Gel gel.
Sen bayılmadın mı harbiden? Emre gelsene. Sıfır can ya. Şurada can basıyor.
Yunus AK var, AK al.
Kanka var mı ses? Oraya adam geçti çünkü Fury'den.
Yok kanka.
Fury'den geçti ha.
Ben şu kankayı almaya gidiyorum.
Boçuk ses aldım. Sana sıkıyor hala. Aracı gördünüz mü? Bak bak bak, bak iniyor iniyor.
Gördüm gördüm.
Kanka sizde o. Ah be yavaşladı. Yapma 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 yapma. İndiler indiler. Son adam.
Bu neydi?
Onlar bizi görmeye geldi herhalde. M4 yok mu ya? Aa buldum. Evet. Scope'u olan.
Buraya bol bol 556 atıyorum abi.
Kanka önümüzde adam.
Aa önümüzde.
Ne yapıyor burada?
Kanka şurada var bak. Helal.
Hangisi kaldı ha? Body shot yedi ha benden. Aa baygın mı?
<laughs> Quick deniyor.
Abi herkes buraya bizi görmeye gelmiş ha. Pochinki etrafında hepsi zıplıyor. Son bir mermi.
Onun orada arkadaşı mı var? Diyeceğim. Yok herhalde. Bir kişi eksik.
Kasıyor.
Gördüm şöyle gidiyor. Soldan sağa doğru. Poçinki'ye doğru gidiyor.
Araç geldi, araç geldi. Önümde, önümde.
Orada ne yapıyor ya? Sen neredesin?
Durdu burada.
Hadi bakayım. Kanka arkanda bir yerde galiba.
Oo. Arka tepe.
Oo abi hemen.
Memo dikkat et. Dikkat et.
Aa, onu mu diyorsun abi sen?
Şurada bir yerde.
Ondan hariç de var. Sol, sol, sol.
3 kişi var abi evlerde.
Solda.
Yok buradan çıkmamız lazım Yunus. Çok kötü yer. Berbat.
Headshot.
Sağdan sıkmadı mı ya?
Ya.
Abi bu arada kalacağız ha.
Emre bekle Emre. Bekle Emre. Aynen aynen kanka.
Abi beni şurası bitiriyor.
Arada kalırız. Sisleyeceksiniz.
Smoke.
Abi yapma bir ya. Üf.
Fena vuruyor.
Tamam biraz yedi o benden. Emre gel.
Tam geliyorum abi.
Emre gel. Emre gel Emre gel. Emre gel. Gel gel. Gel gel. Emre acil, Emre acil. Hadi Emre. Yaparsın. Emre geldin mi?
Geldim.
Geldin mi? Tamam. Dur orada.
Var ya smoke atan şaşarım.
Kanka sisiniz varsa devam edin. Poçinki'ye geri çıkacağız. Araç geldi.
Araç.
Yukarı, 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 yukarı.
Tamam sıkıntı yok, görmedi herhalde.
Abi kit basmıyorum.
Basman lazım. Emre öyle çıkma. Gel gel sana vereyim mi ki?
Yo yo var abi bende.
Ha tamam. Ha tamam.
Sadece vakit olmaz diye basmıyorum.
Gel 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 çıkmamız lazım.
Araç ne yapıyor?
Ha birbirlerine girdiler ha. Oo. Kanka hepsi birbirine girdi valla.
Gördüm kanka, gördüm.
Bir baygın daha var adamlarda. Kanka baygınları var ha.
Kanka sağdaki grup ne oldu? Bıraktı mı bizi? Saldı mı?
Kanka önümüzde var ya. Türk ekibin 3'ü gitti ya. Bir tane kaldı. Büyük ihtimal o ha. Türk ekipten birisi bu. Burada kimse yok kanka. Bir kişi gösterdi zaten. Ekip yoktu ki burada. Bir kişi tarıyordu burada.
Allah Allah.
Tabii ya. Senin o kaçtığın var ya. Tek de.
Buralarda bir yerde ama. Tamam.
Aa şurada bir şey atmışlar ha. Yeni indi bak.
Oha. Adamı gördüm.
Allah şurada fişek atmış haberim.
Adamlar rahatlığa bak ya. Headshot yedi. Soldakini mi bayılttın?
Aynen sol bayıldı abi.
Tamam.
Evet ona bak. Şuradan araç gidiyor. Kanka bak araç bizi basabilir ha.
O rüzgarcı.
Geldi geldi geçin. Alan dışıyız. Kanka göstermeden şöyle bir bakalım. Çıkıyorlar mı?
Ha geliyor geliyor geliyor.
Ha geliyor aynen. Alttaki kaya var ya, kayalı ağaç orada.
Hı, tamam bekleyin.
Solda.
Bekleyin beyler. Onu bir alalım oradan.
Sinsi o arkasında.
Arkadakiler de geliyor güzel.
Hazır mısın?
Bunu direkt bayarsın ha. Değil mi?
Öbürü de baygın. Yo yo son bir.
Bence bunlar iki.
Yok yok. Üçü gördüm ben. Üçüncüyü. Zaten iki baygın vardı aşağıda. Ben basmadım o ara.
Bakayım şurada mısın?
Kanka dikkat et. Bir yerde yatıyor büyük ihtimalle. Bomba falan atabilir. Ha iyi. Yerimizi gösterdi.
Kanka sayı vuralım mı ya? 4 kişiyiz. 25 saniye. Hızlı vurmamız lazım.
Abi şurada şurada. Evin kenarında.
Hadi çat.
Kanka vur direkt vur direkt. Gel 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 gel.
Oo abi.
Headshot mıydı?
Yok bak. Bir bacak daha. Abi canı var ya, bir vuruşluk bile değil ha. Şu evin arkası.
Tamam.
Ersin oyna.
Ben aracı getiriyorum abi, yoksa öleceğiz.
Abi AVM dönüyor adam.
Oha, evin içinde bu.
Adam hiç kullanamamış herhalde AVM.
AVM mi?
Alan vuracak ha.
Alayım mı? Alıyorum, alıyorum.
Al al.
Araç nerede beyler?
Getiriyorum.
Aa, bizim araç yukarıda kaldı değil mi? Neyse koşarız ya. Buradan girebiliriz gibi.
İki tekerle.
Gideriz ha. Memo.
Aynen aynen gidiyor. Kanka kiliseden oynar mısın? Ne diyorsun?
Solundaki araç.
Şu...
Alan.
Ah be, alanda değil değil mi şurası? Cam basarız dedim de.
Kilise iyi kilise.
Kilise boş mu acaba kanka?
Aa adam var.
Ah! Bu ne ya?
Uuu.
Ben bir canım basıyorum. Oo, Fury evi full değil mi? Aynen. Çatı. Yapma be.
Ah be yemek. Alabildik mi? Alabildik mi?
Aldık mı? Bilmiyorum. En son Yunus da birini düşürdü sanki ya da aldı. Gel Yunus.
Helal aldı. Baygını.
Bin kanka. Fury evi alanda değil ki zaten değil mi? Alanda değil orası.
Şu an değil alanda. Baygın. Oyun ya. Bayağı
Ya bombayı attığı yere bak ya.
ekip var. Çok kasıyor.
Ya atma şu sisleri artık. Ya kendi kendine atıyor ya.
Adamlar sağ taraftakiler geçiyor.
4x'ten var mı? Ah be. Kırmışlar. Güdümlü lazım. Hepsini bitirdim ben ya. Bir tanesini kendisi attı.
Kanka sıkıntı ya. Bak şurada şuraya adam geçti Ersin. En az iki.
Bu ne? Ha, Yunus mu?
Şuradan da AVM sıkan oldu bu taraftan. Aa o adammış, tamam güzel.
O ekip gelecek değil mi?
Karşıdaki ekibe ne oldu kanka?
Kanka bak soldaki şeydeler, kulübedeler.
Mavide mi? Bot.
Kanka şuradan adam geçecek bak. Evet o da baygın.
Mavide bir tane şey var ya. Oo Yunus sen altımızdaki adamları bayılttın ha. Kanka altta bir mi koşan var? Atladı. Hadi be. Ben vurdum mu acaba ona?
Altımız kaldı, altımız kaldı.
Evet. Lan altta biri mi? Ha sen misin? Nerede Yunus?
Yunus burada bir yerde adam.
Alt katta galiba kanka.
Yunus sesin gelmiyor konuşmadan. Kanka burada adam.
Nerede? Neredesin sen?
Abi konuşuyorum konuşuyorum. Bir saat sesim gelmiyor. Altta burada abi.
Ne o, balkon mu? Altta mı?
Geldi.
Helal kardeşim.
Saattir ben de adamın infosunu veriyorum.
Kanka güdümlü var mı adamlarda? Ya ben duydum aslında da böyle birisinin geçtiğini alt kattan ama hareket edemedim. Beyler çıkmam lazım.
Alan geliyor, alan geliyor. Koş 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 alana.
Oo çatılar full şimdi ha, bak bak. Keklik gibi vururlar şimdi ha. Açıktan açıktan. Very nice. Allah. Ben rakip olsaydım burada beklerdim ya. Niye beklememişler ki?
Belki çatı sevmiyorlardır.
Geç kanka.
Belki ben seviyorum.
Çatı Pochinki'nin kuralı var. Yapman lazım ya.
Aynen.
Ersin abi buraya 4 tane güdümlü bırak.
Duyduk duyduk. Sıkıntı yok ya. Belki gerek olmayacak. İki ekip var. Yunus canına bak kardeş.
Dönüyor abi.
Neredesiniz? Mavinin olduğu yerdeler kanka. İki ekip herhalde. Bütün ekipler orada beyler. Gidelim. Güdümlü olsa var ya ne patlatırız da.
Karşıya geçiyor mu?
Gel gel gel.
Aa sağda sis var abi. Sağa çıksın ha. Ersin abi.
Sağ. Ha orada mı?
Helikopter tarafı var.
Aynen sis atıyor bak oraya geçecek galiba. Aa oha kaç kişi var orada? Beyler helikopterden çıkacak.
Helikopterde bir daha var.
Adam aşağı atladı. Ha bir şey abi.
Ne bu?
Niye zıplıyor? Bayrağı da değişik.
Allah Allah. Diğeri de zıplıyor. Aynen öyle. Tanışmak istiyorlar herhalde. Yabancı.
Aa arkası full zıplıyor abi şurası.
Tamam onları bırak o zaman. Şu sağdakini alsanıza. Memo.
Helikopterde mi abi?
Öldü.
3 galiba bunlar. 3 değil. Son adam burada. Aa bunlar nerede abi?
Bayıldı mı? Ha bunlar Türk. Bunlar Türk.
Efendim kardeşim. <laughs> Ne yapalım ya? Ne yapalım ya?
Selamünaleyküm.
Öyle oyun arıyoruz.
Bu çatışmanın ortasında da zıplamazsın ya.
Gel gel. Karşıya geçelim. Karşıya geçelim kardeşim.
Aa, arkadaşımı vurmuşsunuz. Ersin.
Aynen cezasını kestik ya onun.
<laughs> Ne haber abi?
Kardeş çatışmanın ortasında <laughs> zıplıyorsun. Bak şurada helikopterin orada adam var. <laughs> O zıplayan arkadaş.
Aynen biz onu vuralım dedik de son ekip kalmış size yetişelim diye.
Ha, elinize sağlık kardeşim. Güzel oynadınız.
Özden abi vurmuştu bir numaraya benim arkadaşım. Çatıda Yunus vurdu onu.
Ha, selam söylersin.
Selam söylüyor Özden abi. Aleyküm, o da selam söylüyor abi.
Aleyküm selam. Kardeşim elinize sağlık. O zaman bir batlayalım ha.
Patlayalım mı? Sağ ol abi. Bir dakika abi.
Heh.
Ekran çekeyim bir dakika abi.
Tamam bekliyoruz.
Bir dakika. Zıpladığım anda yat.
Tamam. Hadi bakayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs> Yunus.
Görüşürüz. Eline sağlık.
Görüşürüz. Eyvallah kardeşim.
9 kilo 9 puan. <laughs> Enteresan.
11 puan.
11 kilo 11 puan. <laughs>